Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yazılı soruları şu konulardan oluşmakta. İklim konusunun tamamı, hatta Türkiye iklimi dahil arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Birinci arkadaşlar soru eşleştirme. Su buharının büyük bir kısmı bu katmanda bulunduğu için iklim olaylarının yaşandığı katmandır diyor. Ee, arkadaşlar su buharının tamamı hangi katmanda bulunuyor? Tabii ki troposfer. O yüzden arkadaşlar bunu troposferle eşleştirdik. Yer çekiminin çok az olduğu en dış katmanda gazlar çok seyrektir. En dış katman ise egzosferdir arkadaşlar. Bununla eşleştiriyoruz. Gazlar çok hızlı hareket ettiği için sıcaklık çok yüksek olan katmandır. Sıcaklığın çok yüksek olduğu katman ise termosfer katıdır arkadaşlar. O yüzden termosfer, hatta termometreden aklınıza gelsin. Sıcaklık eksi elli derece civarında olan katmanda yatay hava hareketleri görülür. Özellikle bakın dikkat edin, yatay hava hareketleri görülür. Güneşten gelen zararlı ışınları süzen ozon gazı bu katmanda oluşmuştur. Ozon gazının bulunduğu katman ve yatay hava hareketleri stratosfer katmanında yer alır. Stratosferin üzerinde yer alan bu katmanda atmosfere giren göktaşları yanarak parçalanır diyor. Meteorların parçalandığı katman ise mezosfer katıdır diyoruz arkadaşlar. İkinci soru ise arkadaşlar boşluk doldurma. Hava olaylarının yaşanmasını sağlayan nedir arkadaşlar? Atmosfer tabii ki. Atmosfer ışığı, sesi ve ısıyı dağıtarak canlıların yeryüzünde yaşayabilmesine imkan sağlar. Anlık hava olaylarını sürekli gözlemleyip ölçen, kaydeden ve kısa süreli tahminlerde bulunan bilim dalına meteoroloji adı verilir. Sıcaklığın ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe genel olarak azalmasına ne etkisi sebep olur? Burada arkadaşlar önemli olan şey şu, bakın ekvatordan kutuplara doğru eğer sıcaklık genel olarak azalırsa bu enlemin etkisi demektir arkadaşlar. Güneşlenme süresinde yaşanılan gündüz süresi eğim ve bakı etkisi ile ne durumu arkadaşlar? Bulutluk durumu gibi unsurlar belirleyici birer faktördür. Yani güneşlenme süresini bulutluluk durumu, gündüz süresi, eğim ve bakı etkisi belirler. Beşinci madde, yeryüzünde nemin nokta nokta olduğu yerlerde ısınma ve soğuma yavaş gerçekleşir. Bu nedenle gece ile gündüz ve yaz ile kış arasındaki sıcaklık farkı az olur diyor. Nerede arkadaşlar? Tabii ki nemin yoğun ya da fazla olduğu yerlerde diyebiliriz ki özellikle deniz kenarı olan yerlerde arkadaşlar. Bu yüzden aşırı ısınma, aşırı soğuma olmaz. Ilık bir iklim yaşanır. Sıcaklık farkı az olur. Yani sorularda arkadaşlar sıcaklık farkı az diyorsa orası arkadaşlar nemli deniz kenarı ya da nemin yoğun olduğu bir yer denilebilir.
Üçüncü soru ise arkadaşlar harita sorusu. Haritada e, dünya yüzeyindeki görülen iklim tipleri numaralandırılmış. İsimlerini yazınız diyor. Bir numara arkadaşlar ekvator iklimidir ve ekvator iklimi sadece Amazon havzasında değil, Kongo havzası ve Güneydoğu Asya adalarında da görülür. İki numara ise arkadaşlar savan iklimi ki hemen ekvatorun çevresindeki on ila yirmi derece enlemler arasında görülür. Üç numara ise çöl iklimidir arkadaşlar ki çöl iklimi özellikle dönenceler üzerinde sıcak arkadaşlar çöller dinamik yüksek basınç etkisiyle oluşmuştur. Dünyanın en büyük çölü de Sahra Çölü üç numaralı yörededir. Yani Kuzey Afrika. dört numara ise Akdeniz iklimi arkadaşlar ki Akdeniz kıyılarında arkadaşlar görülür ama sadece Akdeniz kıyısında değil. Ee, Kaliforniya kıyıları, Orta Şili, Afrika'nın güney ucu Kap yöresi ve Avustralya'nın güney arkadaşlar kıyılarında görülmektedir. Akdeniz yani bir dünya iklimi. beş numara ise Batı Avrupa ve Batı Avrupa'da arkadaşlar ılıman okyanus iklimi. Her mevsim yağışlı ılıman okyanus iklimi özellikle sıcak okyanus akıntıları etkisiyle, Gulf Stream akıntısı etkisiyle oluşmuştur. Tabii ki sadece Batı Avrupa'da görünmüyor arkadaşlar. Dünyanın farklı yörelerinde özellikle de Avustralya'nın doğu kıyılarında da okyanus iklimi görülmekte. altı numara ise Amerika'nın kuzey kıyıları ki burada arkadaşlar tundra iklimi görülür. Yani Kanada'nın kuzeyi arkadaşlar. Tabii ki Asya'nın kuzeyinde de tundra iklimi görülmekte. yedi numara ise Sibirya yöresi ve arkadaşlar Sibirya yöresinde karasal iklim görülür. Kanada'nın arkadaşlar iç kesimlerinde de olduğu gibi karasal iklimin hakim olduğu yerler. Ve sekiz numara Güneydoğu Asya. Burada ise arkadaşlar muson rüzgarları etkisiyle ne oluşmuştur? Muson iklimi. Özellikle yaz yağışları aşırı fazla olan muson rüzgarı etkisiyle oluşmuş muson iklimi görülmekte diyebiliriz. Tabii bu iklimlerin haricinde bir de arkadaşlar kutuplarda kutup iklimi özellikle Antarktika ve Kuzey Kutbu itibarıyla veya Grönland Adası'nın, e, Grönland Adası'nın iç kesimlerinde kutup iklimi görülürken yüksek dağ bölgelerinde dağ iklimi ve arkadaşlar e, geçiş bölgelerinde step iklimi görülmekte. Evet, diğer soruya geçelim. Burada ise arkadaşlar e, bize ne verilmiş? Hava durumu ve iklimle ilgili ifadeler verilmiş. Bunların hangisi iklim, hangisi hava durumu işaretleyin diyor arkadaşlar. Manisa'da yaz mevsimi sıcak ve kurak yaşanır. Burada mevsimle ilgili bir ifade olduğuna göre bu iklimle alakalıdır diyoruz arkadaşlar. yirmi sekiz Mart günü İzmit'te rüzgarın hızı saatte yetmiş kilometre olacaktır diyor. Bu hava durumu ile ilgili. Görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Yani buradaki püf nokta şu. Eğer anlık ve günlük böyle arkadaşlar özelliklerden bahsediyorsa hava durumu, sıcaklık ortalaması, yağış ortalaması veya mevsimler arkadaşlar değerlerden bahsediyorsa bu nedir? İklimle ilgili bir ifadedir diyebiliriz. Rize yağışı yıl içinde en fazla sonbahar mevsiminde görülür diyor. Bakın mevsimsel bir ifade verilmiş. Yani e, bu yüzden arkadaşlar yine bu nedir? İklimle ilgili. beş Haziran'da İzmir son yirmi yılın en sıcak gününü yaşamaktadır. Burada arkadaşlar bakın güncel günlük bir olay verilmiş. O yüzden nedir arkadaşlar? Hava durumu.
Antalya'da Ocak ayı sıcaklık ortalaması on derece civarındadır. Burada bakın sıcaklık ortalamasından bahsediyor. Bu sıcaklık ortalaması arkadaşlar günlük olmadığına göre bakın Ocak ayı ortalaması o zaman nedir? Bu iklimle alakalı bir ifadedir. Erzurum'da kış mevsimi soğuk ve kar yağışlı geçer diyor. Yani yine mevsimle ilgili bir ifade. O yüzden bu da iklimle alakalı diyoruz. Ee, İzmir'de yarın hava rüzgarlı ve sağanak yağışlı olacak diyor. Yine günlük bir arkadaşlar saatlik günlük ifadeler neydi? Hava durumu ile ilgili ifadelerdi dedik. <clears throat> Diğer sorumuz arkadaşlar doğru ve yanlış sorusu. Yeryüzünde yıl içinde en düşük ve en yüksek sıcaklık değerleri karalar üzerindedir diyor. Doğru. Denizel olan yerler arkadaşlar nem oranı yüksek olduğundan aşırı ısınmaz, aşırı soğumaz. Denizden esen rüzgarlar yaz mevsiminde serinletici, kış mevsiminde ılıtıcı etki yapar. Bu da doğru arkadaşlar. Ama burada çok önemli bir püf nokta var. O da fön rüzgarı bu durumun dışında arkadaşlar. Fön rüzgarı hangi mevsim olursa olsun ve nereden eserse essin her zaman sıcaklığı artırır. İndirgenmiş izoterm haritalarında sıcaklık dağılışını etkileyen faktörlerden olan yükselti faktörünün etkisi belirgindir diyor. Yanlış arkadaşlar. İzoterm haritaları eğer indirgenmiş ise arkadaşlar yükselti sıfıra indirildiği için yükselti etkisi yoktur. Enlemin etkisi daha belirgin olarak söylenebilir. Yeryüzünde hava basıncının dağılışını etkileyen faktörler yerçekimi, yoğunluk, yükselti, sıcaklık ve dinamik etkenlerdir diyor. Doğru bir ifade. Alçak basınç alanlarından yüksek basınç alanlarına doğru hareket eden yatay yönlü hava akımına rüzgar denir. Yanlış arkadaşlar. Ee, rüzgar alçak basınçtan yüksek basınca değil, her zaman daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru oluşur arkadaşlar. O yüzden tam tersi olması gerekiyor. Maksimum nem sıcaklık ile doğru orantılıdır. Ee, evet arkadaşlar, maksimum nem sıcaklık arttıkça artar. O yüzden doğru orantılıdır. Cephe yağışları soğuk ve sıcak hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında özellikle altmış derece enlemlerinde daha yaygın. Yani orta kuşak arkadaşlar <clears throat> cephe yağışları daha yaygındır. Frontal yağış dediğimiz yağışlar ve Türkiye'de orta kuşakta olduğu için o yüzden kışın Türkiye'de görülen yağışların çoğu cephe yağışıdır. Bu da doğru bir ifade. Evet arkadaşlar, test sorularını geçmeden önce abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın diyoruz. Destekleriniz için teşekkürler. Hemen test sorularına geçiyoruz. Yukarıdaki haritada taranarak gösterilen yörelerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Yıllık yağış miktarı üç numaralı yörede en fazla. Doğru arkadaşlar. Doğu Karadeniz Türkiye'de yağışın en fazla olduğu yerdir. iki numaralı yörede konveksiyonel yağışlar görülür. İç Anadolu arkadaşlar ilkbahar döneminde özellikle havalar ısınmaya başlayınca sıcaklığa bağlı olarak konveksiyonel yağışlar görülür. Doğu Anadolu'da ise özellikle arkadaşlar yaz dönemine doğru konveksiyonel yağışlar görülüyor. Bir numaralı yörede kışın yağış Kışın cephe yağışları görülür demiş. Evet, bir numara Ege bölgesi ve Ege'de arkadaşlar Akdeniz iklimi olduğu için kış yağışları cephe şeklinde daha çok görülür.
dört numaralı yörede en az yağış yaz mevsiminde düşer diyor. dört numara arkadaşlar neresi? Erzurum Kars yöresi. Yanlış arkadaşlar bu ifade. Çünkü Erzurum Kars yöresinde en az yağış yaz döneminde değil, en fazla yağış yaz döneminde. Bak ama sakın ha bak dikkat edin, görüyorsunuz bakın yanlış duymadınız ha arkadaşlar. Yağış en fazla yaz döneminde görülüyor. Yani burada arkadaşlar yaz yağışları fazla olduğu için çayır ve meralar gürdür. Ya hocam kış boyunca burası da soğuk oluyor. Kar işte nedir yedi ay sekiz ay yerden kalkmıyor. Kış yağış çok değil mi? Hayır arkadaşlar, her gün kar yağmıyor. Hava soğuk olduğu için kar yağdığı zaman soğuk olduğundan erimiyor ve altı yedi ay erimeden kaldığı için her gün kar yağ- yağıyormuş gibi düşünmeyin arkadaşlar. En çok yağış özellikle yaz aylarında ve yağmur şeklinde daha çok görülür. beş numaralı yörede yazın buharlaşma potansiyeli fazla. Evet, Güneydoğu arkadaşlar en sıcak yöremiz olduğu için yaz dönemi buharlaşma potansiyeli fazladır diyoruz. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Aynı enlem üzerindeki noktalarda farklı iklim özelliklerinin yaşanmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olduğu söylenemez demiş. Evet, aynı enlem üzerindeki noktalar dediğine göre arkadaşlar şöyle harita üzerinde de bakabiliriz. Mesela Ege arkadaşlar ve İç Anadolu diyelim. Aynı enlem üzerindedir. E, denize olan uzaklığı farklı olabilir. E, birisi deniz kenarı, biri denizden uzak. Yükselti oranları farklı olabilir. Nemlilik durumları biri denizel, biri karasal olduğu için farklı olabilir. Bunlar arkadaşlar sıcaklık değerlerini etkileyebilir. Ama güneş ışınlarının yere düşme açısı arkadaşlar etkilemez, söylenemez. Neden arkadaşlar? Çünkü aynı enlem üzerinde ise ekvatora uzaklığı eşittir ve güneş ışınlarının yere düşme açısı da aynıdır. Bu da sıcaklık üzerinde fazla etkili olmaz arkadaşlar o yüzden. Fakat işte birisi arkadaşlar mesela Kanada kıyısında, birisi de arkadaşlar Batı Avrupa kıyısında ise farklı okyanus akıntısı etkisinde olabilir. O yüzden okyanus akıntısı etkisi de söylenebilir. Haritada taralı bölgelerin iklim özellikleri göz önüne alındığında bu alanlarda aşağıdaki bitki türleri hangisine rastlanmaz demiş arkadaşlar. Şimdi mesela burada baktığımızda dört numaralı yer ekvator olduğu için burada arkadaşlar yağmur ormanları görülebilir. bir numara ise arkadaşlar e, burası Kanada'nın kuzeyi ve burada tundra iklim olduğu için tundra bitki örtüsü görülebilir. üç numara Akdeniz yöresi olduğundan dolayı burada maki arkadaşlar görülebilir. Ve iki numara ise arkadaşlar karasal Sibirya yöresi itibariyle tayga ormanları görülebilir ama kaktüs arkadaşlar bu işaretli yerlerde görülmez. Çünkü kaktüs nerede görülüyor? Çöl bölgesi ve çöl bölgeleri işaretlenmemiş. Özellikle bakın Büyük Sahra Çölü'nü, Arabistan Çölü'nü veya Avustralya Çölü'nü ya da Orta Asya çöllerini görmüyoruz arkadaşlar işaretli olarak.
Coğrafya öğretmeni sınıfta basınç alanlarındaki hava hareketlerini tahtaya şekildeki gibi çizerek öğrencilerden bu basınç merkezleriyle ilgili yorumlar istemiştir. Aşağıda verilen öğrenci yorumlarından hangisi yanlıştır diyor. A seçeneği halis birinci basınç merkezi yüksek basınç alanıdır demiş. Ee, arkadaşlar birinci buraya bakıyoruz. Basınç merkezi nereye doğru arkadaşlar? Merkezden çevreye doğru. Merkezden çevreye doğru olduğuna göre burada ne vardır? Yüksek basınç vardır. Doğru arkadaşlar. Biz öncelikle bunların özelliklerini hemen şöyle yazalım o zaman. Bir numarada arkadaşlar hava hareketi merkezden çevreye olduğu için nedir? Yüksek basınç tabii aynı zamanda üç numarada da merkezden çevreye hava hareketi olduğu için yine yüksek basınçtır. iki numarada ve dört numarada ise hava hareketi çevreden merkeze doğru. Çevreden merkeze doğru olduğuna göre bunlarda ne vardır? Alçak basınç özelliği vardır diyoruz arkadaşlar. Ve e, <clears throat> Betül diyor B şıkkında ikinci merkez kuzey yarımkürede yer alır diyor. İkinci merkezdeki hava hareketine bakıyoruz arkadaşlar. Nasıl bir hava hareketi var? S şeklinde arkadaşlar bakın oluşmuş bir hava hareketi var. Demek ki bu nedir? Kuzey yarımkürededir. Arkadaşlar o zaman burada bakın üç numarada yine S harfi görüyoruz. S harfine benzer bir şekilde. Demek ki bu da kuzey yarımkürededir diyebiliriz. S harfi gibi olmayan arkadaşlar bir ve dört numara için ne diyebiliriz? Tabii ki arkadaşlar güney yarımküre yer alır diyebiliriz. C seçeneği Mesut üçüncü basınç merkezinde yükselici hava hareketi var demiş. Şimdi üç numarada arkadaşlar hava hareketi çevreye doğru dağılıyor değil mi arkadaşlar? Ve yüksek basınç var. Yüksek basınç olan yerde hava hareketi nedir? Alçalıcıdır arkadaşlar. Ee, ve aşağı doğru inen hava ne yapacaktır? Çevreye doğru dağılacaktır. Şimdi burada arkadaşlar o yüzden ne var? Alçalıcı hava hareketi var. Çünkü yüksek basınç ve yüksek olan bir şey aşağı doğru iner ve çevreye doğru dağılır. O yüzden C seçeneği nedir arkadaşlar? Yanlıştır diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuzda arkadaşlar Türkiye'deki rüzgarlar verilmiş ve yukarıdaki haritadaki Türkiye'de etkili olan rüzgarlar gösterilmiş ancak bir hata yapılmıştır diyor. Buna göre rüzgarların hangileri yer değiştirirse bu hata düzeltilmiş olur. Şimdi arkadaşlar formülü hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Burada arkadaşlar kayıp sakal diye formül ediyorduk. Bakın arkadaşlar şöyle bir çizgi çiziyoruz ve kayıp sakal diye formül ediyoruz. Karayel, yıldız, poyraz. Ne olacak arkadaşlar? Samyeli, kıble, lodos. Yani arkadaşlar buradaki lodos ve samyeli nedir? Yanlış eşleştirilmiş. O yüzden bunu arkadaşlar değiştirirsek doğru seçeneği bulmuş oluruz.
Aşağıdaki bir merkezin aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, sıcaklık çizgi şeklinde, yağışlar da sütun şeklinde verilmiş. Sıcaklık ve yağış grafiğine bakılarak bu merkezle ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? Kuzey yarımkürede yer alır diyor A seçeneği. Doğru mu? Haziran-Temmuz aylarında altıncı yedinci aylara bakıyoruz. Sıcaklık artmış. Demek ki kuzey yarımkürede. En fazla yağış kış aylarına düşer. Evet, Ocak ayında bakıyoruz ve Aralık ayında yağış daha fazla. Kış yağışları genelde kar şeklinde. Arkadaşlar C seçeneği söylenemez. Neden? E, çünkü arkadaşlar bakın <clears throat> Aralık Ocak ayları itibariyle sıcaklık değerleri on derecenin altına düşmemiş. Yani sıfır derecenin altına inmediğine göre arkadaşlar kış yağışları kar değil yağmur şeklinde daha çok görülür. Bu yüzden C seçeneği yanlıştır. Diğer seçeneklerde ise yıllık sıcaklık farkı yirmi beş dereceden azdır diyor. Doğru arkadaşlar. Çünkü en yüksek otuz, en düşük on derece ortalama. Aradaki fark da arkadaşlar on sekiz yirmi dereceye geçmiyor. Sıcaklığın arttığı dönemde yağış azalmış. Evet, Haziran-Temmuz aylarında sıcaklık artıyor, yağış miktarı azalıyor. Bunlar söylenebilir. Aşağıda bazı merkezlerin aylık ortalama sıcaklık ve yağış değerlerinin gösterildiği grafiklerin hangisi yanlış verilmiştir diyor. Şimdi e, A seçeneği Zonguldak diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Her mevsim yağışlı, kışları ılık ve yazları serin. Doğru arkadaşlar. B seçeneği Konya demiş. Mayıs ayında yağış artıyor. Bakın ilkbahar yağışları fazla. Kışın bakıyoruz sıfır derece civarında. Yazında arkadaşlar yirmi iki yirmi üç derece serin. Bu da doğru. C seçeneği Antalya Akdeniz iklimi arkadaşlar. Yazları sıcak ve kurak, kışları da ılık yağışlı bir grafik. Doğru arkadaşlar. Erzurum demiş D seçeneği. Bakalım yaza doğru yağış artıyor ve arkadaşlar kışın eksi on, eksi beş dereceleri görüyorsunuz. Demek ki arkadaşlar bu Erzurum için doğru. Kışın eksi bakın beş ila on derece arasında sıcaklık değerleri olduğuna göre. E seçeneğinde ise arkadaşlar İzmir verilmiş ki burada Akdeniz iklimi vardır. Ee, burada grafiğe dikkat edin. Sıcaklık otuz dereceyi yazın geçiyor. Sıcaklık yazın otuz dereceyi geçen tek bir yöremiz var. O da Güneydoğu arkadaşlar. Ee, Güneydoğu'da Urfa ve de Diyarbakır olabilir ama İzmir arkadaşlar olamaz. Ee, bu yüzden nedir? E seçeneği yanlış. Diğer sorumuz <clears throat> yukarıdaki özelliklerin tamamı aşağıdaki şekillerde gösterilen hava hareketlerinden hangisinin sonucunda oluşur diyor. Şimdi sıcaklık yükselir, yağış oluşumu engellenir, havadaki bağıl nem azalır diyor. Sıcaklık artması ve yağış oluşumu önemli bir ifade. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi burada B seçeneği, D seçeneği ve E seçeneğinde hava hareketleri arkadaşlar yükselir ve soğur. Soğuduğu için de yağış getirir. Burada yağış oluşumu engeller diyor. C seçeneği belki yağış getirebilir.
Ee, bu yüzden arkadaşlar burada A seçeneğine özellikle dikkat edin. Hava hareketi dağdan aşağı doğru iniyor ve bakın ne kazanıyor burada? Fön etkisi kazanıyor. Fön rüzgarı dağdan aşağı doğru inen, yukarıdan aşağı doğru inen bir rüzgarın etkisiyle oluşur ki arkadaşlar bu durumda sıcaklık artar. Yağış arkadaşlar kesinlikle görülmez. Ee, o yüzden arkadaşlar işte şu özellikler nerede görülür? Tabii ki A seçeneğinde görülür arkadaşlar. Fön etkisi olan yerlerde işte e, rüzgarın bakın aşağı doğru inmesi sıcaklığı artırır, bağıl nemi arkadaşlar düşürür ve yağış kesinlikle görülmez diyoruz. Bu soruda ise bağıl nem azaldıkça hava doyma noktasından uzaklaşır diyor. Ee, burada arkadaşlar ne var? Bakın bağıl nemle arkadaşlar buharlaşma arasında bir ters orantı. Sıcaklık azaldıkça buharlaşma şiddeti azalır. Burada da ne var arkadaşlar? Sıcaklıkla buharlaşma arasında doğru orantı olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre sıcaklık ve bağıl nemleri verilen grafikteki beş merkezden hangisinde buharlaşma şiddeti en fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar üç numarayla beş numarada sıcaklık fazla. O zaman buharlaşma da fazla olur. Ama bakın beş numarada bağıl nem yüksek. üç numarada bağıl nem düşük. O yüzden buharlaşma arkadaşlar beş numarada fazla olmaz. Bağıl nem yüksek olduğu için ne olacaktır? üç numarada hem sıcak hem de bağıl nem az olduğundan buharlaşma çok daha fazla olacaktır. Bu yüzden sebep olarak yine arkadaşlar cevap Ceyhan diyoruz. Aşağıda verilen bazı iklimlere ait özelliklerden hangisi yanlıştır demiş. Okyanus iklimi her mevsim yağışlı arkadaşlar. Yazları serin, kışları ılık bir iklimdir. Doğru. Akdeniz iklimi yazları sıcak kurak, kışları ılık yağışlıdır. Bu da arkadaşlar doğru. Muson iklimi bitki örtüsü uzun boylu otlardır demiş. Yanlış. Muson iklimi arkadaşlar nedir? Yaprağını döken, kışın yaprağını döken arkadaşlar ormanlardır. Muson ormanlarıdır. Uzun boylu otlar savan ikliminde görülür arkadaşlar. Savan bitkisi özellikle denilir zaten. O yüzden cevap nedir? Ceyhan. Step iklimi yıllık yağış miktarı üç yüz beş yüz milimetre civarında doğru. Karasal iklim sıcak dönemlerde yağış miktarı artar. Yani yaza doğru yağış artar. Doğru arkadaşlar diyoruz. Böylelikle sorularımızı bitirdik arkadaşlar. İnşallah tüm sınavlarda çok iyi notlar alırsınız. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, hoşça kalın.